Ben küçükken gazeteler okumaktan başka şeylere de yarardı. Hiçbir şey ziyan edilemezdi. Babama göre her şey zamanında ve gerektiği gibi yapılmalıydı. O gün babam artık maça gitmem gereken zamanın geldiğini söylemişti. O gece heyecandan uyuyamadım. Yarın gerçek bir Fenerbahçeli olacaktım.
Schumacher, İsmail, Müjdat, Turan, Oğuz, Rıdvan, Aykut, Nezihi, Hasan, Hakan, Şenol.
Küçük hesaplarla geçiyor yaşam. Büyük kavgalar küçük şeyler için.
Haydi bastır Fenerbahçe şampiyon ol. Ha, ne güzel oldu be. Hiko.
No, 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 no. Listen, this carpet is the same one like in house of Roberto Carlos.
Roberto Carlos. Wow.
<laughs> Roberto Carlos tabii. Boru mu zannettiniz? One moment please.
Alo, Hiko.
Yes, all right.
Ne diyorsun koçum? Ne yasalar aytı be? Dinle oğlum, yeni bir beste yaptım bak.
Ne diyorsun?
Haydi bastır Fenerbahçe şampiyon ol. Haydi bastır Fenerbahçe şampiyon ol.
Şahane. Haydi bastır. Hay, come on everybody. Haydi bastır. Haydi bastır.
Haydi bastır.
Hay. Ulan bir tezahüratı da düzgün söyle be. Dinle. Haydi bastır. Haydi bastır.
Haydi bastır.
Haydi bastır Fenerbahçe şampiyon.
Benimle bu akşam yemeğe çıkar mısınız?
Beyefendi iyi misiniz?
İyiyim. <laughs> Sağ olun. Siz nasılsınız?
Hayır, arabama çarptınız da.
Çarptınız derken?
Beyefendi dalga mı geçiyorsunuz? Arabadan inmeyi düşünmüyor musunuz?
İneyim değil mi?
Yani. Beyefendi beni duyuyor musunuz?
Kim?
Kırmızıda durmadınız diyorum. Telefonla konuşuyorsunuz ve arkadan çarptınız.
Aa ya. <laughs> Evet öyle oldu değil mi? Çok özür dilerim. Hata benim.
Evet. E, o zaman rapor için polis çağırsak iyi olur değil mi?
Eğer sigorta şirketiyle ilgili bir sorunuz olursa beni bu numaradan arayabilirsiniz.
Merak etmeyin. Ben sigortacıyım zaten.